Herkese merhaba arkadaşlar. Nether'ın ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına hep beraber göz atacağız. Nether kıyamet sonrasında geçen bir e, hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Yani oynanış mantığı olarak DayZ'e çok benziyor. Fakat Nether'da tam anlamıyla F P S öğeleriyle bir oynanış sunulmuş. Yani DayZ'deki gibi üçüncü şahıs kamera açısından karakteri göremiyoruz. E, DayZ'de biliyorsunuz hem normal e, F P S hem de üçüncü şahıs kamerası eşliğinde oynayabiliyorduk. Yalnız Nether'da sadece bir e, F P S oynanış kamerası sunulmuş. E, Nether arkadaşlar henüz beta sürecinde ve Steam'de indirimli olarak e, geçtiğimiz günlerde on bir dolar fiyat etiketiyle oyunculara sunuldu. Biliyorsunuz şu an kış indirimleri var. E, gerçekten oyunlar e, bayağı bir fiyatları düşmüş bir şekilde oyunculara sunuluyor. Bence bu kış indirimini kaçırmamanızı öneririm. E, Nether arkadaşlar e, dediğim gibi henüz beta sürecinde. E, beta sürecinde olduğu için e, bazı problemleri var. Öncelikle ben Nether'ı üç dört gün önce satın aldım fakat account sisteminde e, yaşanan bir problemden dolayı, yani oyunun kendi probleminden dolayı e, ne yazık ki üç dört gün oyuna giriş yapamadım. E, gerçekten bu durum çok can sıkıcı bir durum arkadaşlar. Özellikle yani oyunu satın alıp oyuna girememek ayrı bir sinir bozucu. üç dört gün beklemek zorunda kaldım. Haliyle bu videoda bir üç dört gün e, gecikmeye uğradı. Nether'ın e, altmış dört kişiye kadar destekli haritaları mevcut arkadaşlar. Yani e, devasa haritalarda geçiyor. Dediğim gibi yani bu oyunun mantığı e, DayZ'e çok benziyor. Sadece e, F P S tarzında oynuyoruz ve zombilerden ziyade e, mutasyona uğramış yaratıklar var arkadaşlar. Bu oyunda sizin herkes düşmanınız, yani diğer oyuncular da düşmanınız, e, yaratıklar da düşmanınız. Tam anlamıyla oyunda e, o yalnız psikolojiyi gerçekten hissediyorsunuz. Dilerseniz oyuna giriş yapalım arkadaşlar ve ilk elden oyunu hemen böyle bir değerlendirelim. Bu arada karakter seçim ekranımızda gördüğünüz gibi karakterimiz bayağı böyle bir endişeli bir şekilde e, sağa sola bakıyor. Gerçekten oyunun mantığı da zaten o şekilde. Evet, e, karakterimizi çok fazla değiştiremiyoruz arkadaşlar. Sadece üzerindeki e, giysilerin rengini değiştiriyoruz. Şöyle ben biraz böyle kapalı renk alayım arkadaşlar. Özellikle e, karanlık noktalarda çok fazla belli olmamak için. Bu sağ tarafta da görmüş olduğunuz oyunda e, skill puanlarınız, yani e, oyunda deneyim kazandıkça çeşitli özellikler açabiliyorsunuz.
Gerçekten özellik olarak çok fazlasıyla detaylı arkadaşlar. Gayet de güzel görünüyor. Ee, zaten birçok e, hayatta kalma oyununda olduğu gibi yani M M O tarzında bir e, oynanışı da var arkadaşlar. Bir şekilde böyle kendinizi e, tam anlamıyla geliştiriyorsunuz. Biz tabii oyunda henüz yeni olduğumuz için e, hiçbir şey açık değil. Ben direkt bodozlama oyuna giriş yapacağım. Böyle e, tam anlamıyla e, sıfır bir şekilde hemen e, itemlerimize bakalım. Sadece bıçağımız var arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Bu arada kaplamalar arkadaşlar biraz geç geliyor oyunda. Fark etmişsinizdir. Yani oyuna girer girmez böyle e, kaplamalar tam anlamıyla geç yükleniyor. Gerçi e, videonun başında da söylediğim gibi bu tam anlamıyla bir beta süreci arkadaşlar oyunun. Yani bu tarz hatalarla karşılaşmak son derece normal, fakat e, dediğim gibi account problemi gerçekten çok sinir bozucu. E, oyunu satın aldım ve üç dört gün sonra ancak oyuna giriş yapabildim. Evet, ilerliyoruz bakalım. Henüz e, bir silahımız yok arkadaşlar. Benim en yakın zamanda bir silah bulmam gerekiyor. Çünkü gerçekten böyle kabak gibi <laughs> ortadayız. Çünkü hiçbir silahımız yok. Genelde böyle e, gold puanlar satılıyor arkadaşlar oyunla birlikte. Bu gold puanlar sayesinde çeşitli e, silahlar direkt alabiliyorsunuz. Yani böyle aramanıza gerek kalmıyor. Evet, şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar oyunun e, atmosferi bana e, çok fazlasıyla böyle Stalker oyununu e, anımsattı diyebilirim. Bu arada eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombilerden ziyade böyle ilginç e, mutasyon. Oo. Mutasyona uğramış yaratıklar var. Yalnız biz burada çok kötü sıkışacağız. Oo, çok kötü oldu. Eyvah eyvah. <laughs> Öldük arkadaşlar. Tekrar bir oyuna giriş yapalım bakalım. Evet, farklı bir yerden spawn olduk. Herhalde burası köprü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani e, Zombilerden aslında biraz da bıktık diyebilirim. Çünkü e, birçok oyunda zombi teması işleniyor. Biraz farklı bir e, tema işlenmiş. E, az önce de dediğim gibi tam anlamıyla böyle e, Stalker havası hissediyorum. Özellikle arka planda çalan e, müziği ve e, sunduğu atmosfer gerçekten tam anlamıyla e, Stalker havasında. Biraz da böyle yaratıkları da ben e, benzettim. Evet, böyle kamyonların etrafında arkadaşlar e, silah veya sağlık paketi falan oluyor. Yalnız burada ben pek bir şey göremedim. Ve oyunda arkadaşlar gece gündüz dönüşümü var. Şu an gördüğünüz gibi e, hava karardı. Ve biz e, yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Herhangi bir fener e, bilmem ne de <laughs> oyunda verilmedi bize arkadaşlar. Yani böyle dımdızlak ilerliyoruz. Evet, burada bir tane çadır var. Umarım e, başka Survivor'lar falan yoktur. Evet, şunu alalım hemen. Abi cephane veriyorsunuz fakat <laughs> silahımız yok bizim, onu ne yapacağız? Evet, şunu da alalım. Hemen itemlerimize bakalım arkadaşlar. Evet, bir tane hemen şöyle yapalım. Evet, bunu kullanalım. Bu daha iyi gibi görünüyor. Yalnız silah falan yok burada. Şöyle devam edelim bakalım. Hemen haritamıza bakmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, devasa bir haritaya sahip. Şu nokta neresi? Herhalde banka gibi bir yer. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Şu anda arkadaşlar oyunda yaklaşık e, bir elli dört kişi falan var. Şu an henüz biriyle karşılaşmadım. E, gördüğünüz gibi haritalar bayağı bir büyük arkadaşlar. O yüzden e, biriyle karşılaşmak biraz uzun sürebilir. Gerçi şu an karşılaşmak da istemiyorum. Direkt anında bizi e, adamlar hoşafa <laughs> çevirebilirler. Çünkü hiçbir şekilde silah yok. Böyle elimizdeki demirle falan da biraz silahlı adamları öldürmek e, çok zorlayıcı olabilir. Şöyle devam edelim bakalım.
Evet, böyle arkadan bir ayak sesleri falan geliyor. <laughs> Oo, evet, yanlış duymamışım. Bu çakal bizim arkamızdan geliyor. Hemen şöyle vurarak indireceğim seni ama. Gel bakalım. Evet. Arkadaşlar, e, yaratık öldürdükçe level atlıyoruz. Yani, e, bir nevi yakın dövüşte ustalaşıyoruz arkadaşlar. Deneyim kazanıyoruz. Yani oyun tam anlamıyla kendinizi geliştirmeye ve hayatta kalmaya dayalı bir oyun arkadaşlar. O yüzden, e, artık ne varsa, e, kullanacaksınız ve hayatta kalmaya çalışacaksınız. Yani oynanış mantığı olarak DayZ'le hemen hemen aynı, sadece atmosferi değişik ve, e, zombiler yerine böyle mutasyona uğramış yaratıklar var arkadaşlar. Ama, e, atmosferi güzel yansıttıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Hani, e, arka planda, e, çalan o uğultulu müzik sizi tam anlamıyla, e, o havaya sokmaya yetiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben oyunda, e, çok fazlasıyla Stalker havası hissediyorum. Yani böyle atmosfer olarak çok benziyor. Hemen bir bakalım biz nereye gidiyoruz. Şöyle direkt aşağı doğru inelim bakalım. Yalnız, e, giderken de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü başka oyuncular anında, e, bizi avlayabilirler. Şöyle ilerleyelim bakalım. Şu tırın arkasında bir şey var mı? Yok, kırılmıyormuş. Evet, yavaş yavaş hava aydınlanıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakayım. Evet, aşağıya ilerleyelim. Böyle elimizde levye ile gidiyoruz. <laughs> Böyle Half-Life tarzında. Böyle Gordon Freeman gibi hissettim kendimi bir an. <laughs> Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Gerçi, e, arkadaşlar erzak bulmak gerçekten biraz, e, zor gibi. Çok fazla etrafta erzak olayı yok. Şöyle binaların altlarına doğru bir girelim bakalım. Çünkü böyle gidiyoruz fakat, e, bir düşmanla karşılaşsak, özellikle yaratıklar neyse de, e, Başka bir oyuncuyla karşılaşsak muhtemelen canımıza okur. Hele ki, e, gold puan bilmem ne almışsa, videonun başında da belirttiğim gibi ekstra silahlar falan, yani hiçbir şansımız olmaz. Evet, burada hiçbir şey yok. O yüzden temkinli gitmek zorundayız. Evet, karşıda bir şey gördüm. Bu arada hava aydınlandı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi etrafı artık daha iyi görebiliyoruz. Şöyle bir bakalım. Şuradan geçeceğiz galiba. Hmm, evet, burada barınaklar var. Evet, pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Şurada herhalde bir mermi mi? Nedir o? Kart. Evet, oyun kartları. Yalnız abi ben, e, silah bulmak istiyorum. Böyle levye mevye. <laughs> Bizim işimize pek yaramaz. Şu yukarı çıkalım. Oo, burası bayağı bir araç kaynıyor. Genelde bu araçların etrafında oluyor arkadaşlar. Şöyle gözetleme kulesi mi burası? Bir bakalım. Evet, herhangi bir şey yok. Yalnız bu elli beş kişi, elli dört kişi nerede arkadaşlar? İnanın şu an, e, henüz biriyle karşılaşmadım. Gördüğünüz gibi haritalar bayağı bir büyük. Yani oyunun geçtiği haritalar, e, altmış dört kişiye kadar destekliyor. Bunu da alalım bu arada. Yalnız, e, sanıyorum bir on beş yirmi dakika oldu. Biz henüz biriyle karşılaşmadık. Gerçi bu halde karşılaşsak da pek işimize gelmez. Evet, şu çerezleri de alalım. Hemen şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Evet, şu aradan gideceğiz. Evet, çevre, e, detayları çok fazlasıyla, e, hani, e, detaylı olmasa da arkadaşlar, e, yine de atmosfer güzel bir şekilde yansıtılmış oyuna. E, kaplamalar biraz geç geliyor oynadığım zaman. E, umarım bu da düzeltilir. Şu karşıda herhalde ordu araçları var. Muhtemelen silah da, e, bulabiliriz belki. Hemen bir bakalım.
Evet, kamp alanları. Gerçi buralarda bizim dikkatli olmamız lazım. Genelde diğer oyuncuların da çok uğradığı bir yer. Evet, neyse ki silahımızı bulduk. Hemen şöyle, evet, silahımızı alalım. Evet, bu çok güzel oldu. Şöyle hemen çadırlara bir bakalım. Başka ne var? Burası kapalı. Hemen haritaya bakalım. Evet, e, o bölgeye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bir bakalım, orada bir para işareti var. Muhtemelen işimize yarayacak bir şeyler vardır. Evet, neyse ki e, bir tane silah buldum. Kendimi gerçekten güvende hissediyorum. Evet, tekrar bir bakalım. Evet, tam karşımızda arkadaşlar. İlerliyoruz. Yani e, grafikler fena sayılmaz arkadaşlar. Güzel gibi duruyor fakat e, Nether'ı ben e, beta sürecinden çıktıktan sonra almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü biraz böyle e, problemleri var gibi. Özellikle e, kaplamaların geç gelmesi. Hadi o çok büyük bir problem değil. Fakat oyunu satın aldığınızda bir üç dört gün account problemi yüzünden oyuna giremeyebilirsiniz. Aynı zamanda alışveriş de yapabiliyoruz galiba. Hemen şöyle bir bakalım. Hmm, evet. Ticaret bölgesi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler var. Evet, buradan parayla satın alıyoruz. Çeşitli silahlar. Yani oyunun içerisinde kazandığımız arkadaşlar e, puanlarla burada her türlü e, silah takviyesi, yiyecek takviyesi falan yapabiliyoruz. Özellikle enerji takviyesi yapıyoruz. Gayet de e, iyi düşünülmüş. Özellikle biliyorsunuz e, bu DayZ tarzındaki oyunlarda çok fazla millete güvenemiyorsunuz. Hani buraya gelin işte birlikte grup kuralım falan. Gidiyorsunuz, adamlar indiriyor sizi falan. O şekilde e, en azından bir olay olmuyor burada. Çünkü hiçbir şekilde silah ateşlenmiyor. Adamın elindeki pompalı gayet şık görünüyor arkadaşlar. Biz de bir tane bulabilirsek iyi olur.
Evet, şöyle bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar, dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım. Ee, Nether gerçekten e, güzel düşünülmüş bir oyun. Ee, özellikle yansıttığı atmosfer ve devasa haritalarıyla gerçekten güzel bir oynanışa sahip. Ee, eminim oyun ilerleyen dönemlerde gelişirse gerçekten çok daha güzel bir hal alır. Ama e, Nether şu an beta sürecinde arkadaşlar. Yani ben size e, açıkçası oyunu şu an için satın almanızı önermiyorum. Ee, birçok problemleri var. Grafiklerin geç gelmesi, optimizasyon sıkıntısı da var arkadaşlar. Ee, aynı zamanda en büyük problemlerinden bir tanesi account problemi. Ee, videonun başında da söylediğim gibi üç dört gün sonra ancak oyuna girebildim. Bu tarz problemleri var. Bence e, beta sürecinden oyunun çıkmasını bekleyin ve o şekilde satın alın. Özellikle Dayz tarzı oyunlardan hoşlanıyorsanız Nether'ı e, tavsiye edebilirim. Vasatın üstünde bir oynanışı var arkadaşlar. Yani vasatın üstünde bir kaliteye sahip. E, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.